Abi deyince dur, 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 Bir güzeli sevdim ben, bir güzeli, güzeli sevdim ben, bir güzeli. İçimde gizledim büyük sevgimi, kaybettim inanın dostlar kendimi, kaybettim inanın dostlar kendimi. Kızı bana abi deyince, sevdiğim kızı bana. Durmadan sabah akşam gündüz gece, zannettim ki bu hayat oldu bana eğlence. Bir
Biz bu haftanın önem ve anlamını değil, bundan sonra kalan hayatımızın önem ve anlamını ortaya koyacağız. Birlikte Tuzla'mızı daha güzelleştireceğiz. Birlikte Tuzla'yı daha engelsiz hale getireceğiz. Birlikte İstanbul'u daha engelsiz hale getireceğiz. Birlikte Türkiye'yi daha fazla gözleri ışık görse de yürekleri kör olanları hep beraber görür hale getireceğiz Allah'ın izniyle. Ve emin olun en büyük, en büyük görme engelli yürekleri görmeyenler olduğunu inanıyorum. Bugün dünyanın birçok yerinde çocuklara zulmeden, onlara karşı her türlü kötülüğü, fenalığı düşünebilecek kadar yürekleri kararmış olan insanları duydukça ve bugün ölüm kusan makineleriyle çocukları ve insanları öldüren insanları görünce gerçekten sadece dışarıdan ışığın vurmasıyla görmenin Yeterli olmadığını, insan olmak için yürek gözüyle görmek gerekliliğini bir kez daha anlıyoruz. Ve inşallah Rabbim gelecekte hep beraber daha güzel günleri, en güzel günleri hep birlikte sevdiklerimizle beraber yaşayacağız. İnşallah yaşatacağız ve inşallah gelecek hepimizin, ülkemizin ve bütün ümmetin olacak.
Bence Tuzla bir ilçe olmanın ötesinde bir yaşam tarzıdır diyorum. Tuzla'yı çok seviyorum. Valla Tuzla'ya bir kere gelmeyenin yüreği tuzla buz olur, o kadar ki yani. Çok sevdim ben Tuzla'yı. E sadece Tuzla kendiliğinden güzelleşmedi elbette. Tuzla'yı güzelleştiren eller var. Bu ellerden bir tanesi de Sayın e, Belediye Başkanımız, Gönüllerin Aşkı, Doktor Baba Şadi Yazıcı. Şadi Yazıcı Başkanımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Yani gerçekten e, Şadi Yazıcı Başkanımızın Tuzla'ya öyle güzel hizmetleri oldu ki yani körün bile gözünü açar hizmetler yaptı Sayın Başkanımız. O derece. Umarım e, Sayın Başkanımız otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde de başarılı olur. Halkımızın teveccühleriyle başkan olur ve Tuzla'yı zaten yaşanabilir hale getirmişti. Daha da üzerine katlaya katlaya yaşanabilir hale getirir ve zaten her şeyin en güzeline layık olan Tuzla halkına gerekli değeri vermeye devam eder başkanımız diyorum. Gerçekten e, adam gibi adam. Onun programına, onun düzenlediği bu programa e, gelip sahne almaktan son derece mutluluk duyuyorum. Zaten engelli olmak başarıya engel değildir. Ben de bunu yıllardır gösteriyorum piyasada. Ve bu noktada benden desteğini esirgemeyen tüm insanlara, tüm insanlığa çok teşekkür ediyorum.
Beni Şadi Baba unutma, seni seviyorum, yok. Her zaman buradayım işte ben. Benim buradan bunu böyle söyle. Ya kalenge, almewani, alpaeci, bu geçip getir çivate, ya kalenge, Tuzla şimdi mekanım, Türkiye'dir vatanım, seyircilerdir benim canım, kesmiyor asla bizi, içeriler dışarılar. otuz bir Mart gününde Şadi Baba'ya baş.